Merhaba. Bugün zekanın en ilgi çekici, belki de en yanlış anlaşılan formlarından birine, yani polimatlığa yakından bakacağız. Hani şu birden fazla alanda uzman olan insanlara diyoruz ya. Ama bu anlatı sadece bir dahiler listesi olmayacak. Bu aslında bilginin kendisinin zaman içinde nasıl değiştiğinin, nasıl atomlarına ayrıldığının ve günümüzde belki de yeniden nasıl bir araya geldiğinin hikayesi. Başlarken aklınıza şöyle bir soru takmak istiyorum. Tarihte yaşamış Thomas Young adında bir adama her şeyi bilen son adam demişler. İyi de bu gerçekten mümkün müydü? Hadi diyelim mümkündü. Peki bugünün o akıl almaz karmaşıklığındaki dünyasında her şeyi bilen biri var olabilir mi? Yoksa bu artık sadece tatlı bir nostaljiden, bir efsaneden mi ibaret? Gelin önce kelimenin kendisine bakalım. Polimat, antik Yunanca'da çok öğrenme demek. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu kavram daha o zamanlardan beri aslında bir tartışma konusu. Bir tarafta filozof Heraklitos gibiler var, diyorlar ki çok bilmek akıllı olmayı öğretmez. Diğer yanda ise her şeyi bilmenin bir tanrıçası var, Polimatia ve ona müthiş bir saygı duyuluyor. Yani en başından beri bir gerilim söz konusu. Bu ikilem polimat fikrinin ilk örneklerinde de karşımıza çıkıyor. Mesela sofistler var. Onlar adeta yürüyen bir ansiklopedi gibi bana ne sorarsanız sorun cevabını bilirim iddiasındalar. E bir de Eratosthenes gibi bilginler var. Ona taktıkları lakap Pentathlos, yani antik olimpiyatlardaki beş farklı dalda yarışan atlet. Peki bu bir iltifat mı? Yoksa kibarca her işten anlar ama hiçbirinin de tam ustası değildir mi demek istiyorlar? İşte bu soru polimatın kaderini yüzyıllarca belirleyecekti. Şimdi zamanda bir sıçrama yapalım ve polimat olmanın bir ideal, bir erdem sayıldığı o müthiş döneme, yani Rönesans'a gidelim. Polimatların altın çağına hoş geldiniz. E tabii ki bu çağın yıldızı kim? Leonardo da Vinci. Bakın şu çok komik, Milano Dükü'ne kendini tanıtmak için bir mektup yazıyor, adeta bir iş başvurusu gibi ve ressamlığından listenin en sonunda, sanki önemsiz bir detaymış gibi bahsediyor. Peki öncesinde neler var? Savaş makineleri, taşınabilir köprüler, toplar, mancınıklar. Bu liste tek bir insan zihninin neleri başarabileceğinin canlı, inanılmaz bir kanıtı. Ama sakın sanmayın ki Leonardo tek örnekti. Hayır, o dönemin ruhu buydu. Düşünün, İngiltere'nin en tepe hukukçusu olan Francis Bacon, işten çıkınca soluğu laboratuvarında alıyor, bilimsel deneyler yapıyordu. Ya da devlet adamı Thomas More bir yandan ülkeyi yönetiyor, diğer yandan felsefe ve teoloji üzerine çığır açan metinler yazıyordu. O zamanlar bilgi henüz bugünkü gibi katı disiplinlere bölünmemişti. Her şey keşfedilmeyi bekleyen devasa bir bütündü.
Ve bu hikayenin genelde göz ardı edilen kahramanları var, onlardan bahsetmeden olmaz. Kadınların eğitim almasının neredeyse yasak olduğu bir dönemde Beatriz Galindo gibi bir kadın çıkıp Kraliçe Isabella'ya akıl hocalığı yapabiliyor. Ya da Margaret Cavendish gibi bir düşes doğa felsefesi üzerine yazdıklarıyla dönemin erkek egemen bilim çevrelerine resmen kafa tutuyordu. Onlar bütün engellere rağmen polimat idealini en saf haliyle yaşattılar. Ama biliyorsunuz her güzel şeyin bir sonu var. Bu altın çağ da sonsuza dek süremezdi. Dünya değişiyordu ve bu değişim o bütünsel bilgi anlayışını tuzla buz edecekti. Bu büyük entelektüel kırılmayı belki de en güzel anlatan kişi bir şairdi, John Donne. Ne diyordu? Her şey paramparça, tüm ahenk kayboldu. Gerçekten de öyle oldu. Bilgi artık birbiriyle konuşmayan, kendi içine kapanmış küçük adalara bölünmeye başladı. O güzelim ahenk yerini bir kakofoniye bırakıyordu. Bakın, şu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Yüzyıllarca insanlığın en büyük derdi neydi? Bilgiye ulaşamamak. Kitaplar el yazmasıydı, çok pahalıydı, kütüphanelerde bir avuç kitap vardı. Ama on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde sorun tam yüz seksen derece döndü. Artık sorun bilgi azlığı değil, tam tersine başa çıkılamayacak kadar çok bilgi olmasıydı. Peki bu bilgi selini ne başlattı? Aslında çok basit iki teknolojik gelişme: buharlı matbaa ve ucuz kağıt. Bu ikisi bir araya gelince kitap basmak o kadar kolaylaştı ve ucuzladı ki dünya adeta bir metin bombardımanına tutuldu. İşte bu yüzden uzmanlaşmak artık bir tercih olmaktan çıkıp hayatta kalmak için bir zorunluluk haline geldi. İşte bilginin büyük parçalanışı tam olarak böyle oldu. Eskiden doğa felsefesi adında devasa bir kıta vardı, her şey onun içindeydi. Sonra bu kıta fay hatlarından kırılarak kendi dilleri, kendi kuralları, kendi sınırları olan ülkelere ayrıldı. Fizik ülkesi, kimya ülkesi, biyoloji ülkesi. Üniversitelerde bu yeni ülkeler için pasaportlar yani diplomalar basmaya başladı. E peki o eski gezginlere yani polimatlara ne oldu? Onlar artık bu sınırlarda pek de hoş karşılanmayan şüpheli yabancılardı. Ve böylece polimatın statüsü tepetaklak oldu. Rönesans'ın o hayranlık duyulan kahramanı artık Victoria döneminin şüpheli kişisiydi. Çok yönlülük, yüzeysellik demekti, amatörlük demekti. Hatta iş o noktaya geldi ki dönemin en büyük polimatlarından William Whewell için onun en büyük kusuru her şeyi bilmesi diyorlardı. Düşünebiliyor musunuz? Bir zamanlar övülen şey artık bir kusur olarak görülüyordu. Peki bu polimatın sonu muydu? Elbette hayır. Polimat ölmedi, sadece kılık değiştirdi. Artık o, entelektüel dünyanın bir nevi kaçakçısıydı. Disiplinler arasına çekilen o katı sınırları gizlice aşan, bir dünyadan çaldığı fikri diğer dünyaya taşıyan bir sınır aşan haline geldi. Mesela Michel Foucault. Ona sadece filozof diyebilir miyiz? Ya da sadece tarihçi? Mümkün değil. Deliliğin tarihini yazmak için psikolojiye daldı. Hapishaneleri anlamak için mimariyi inceledi. İktidarı çözmek için sosyolojiyi kullandı. O, bu etiketlerin, bu dar kalıpların çok ötesinde bir düşünürdü.
Ya da Umberto Eco'ya ne demeli? Bir tarafta Orta Çağ üzerine en ağır, en akademik metinleri kaleme alıyor, öbür tarafta Gül'ün Adı gibi dünya çapında milyonlar satan bir roman yazıyor. Eco için bir James Bond filmi ile sekiz yüz yıllık bir manastır metni arasında hiçbir fark yoktu. İkisi de çözülmesi gereken birer şifreydi. Ama belki de en akıl almaz örnek Herbert Simon. Kariyerine siyaset bilimiyle başlıyor, sonra insanların nasıl karar verdiğini merak edip psikolojiye geçiyor, oradaki fikirlerini bilgisayarlara uygulayıp yapay zekanın öncülerinden oluyor ve tüm bu disiplinler arası çalışması sayesinde gidip ekonomi Nobel'ini kazanıyor. O, akademik kabileler arasında özgürce dolaşan gerçek bir kaşifti. İşte modern polimatın yeni misyonu tam olarak buydu. Sentezlemek ve yaratmak. Ayrı ayrı duran noktaları birleştirip yepyeni bir şey ortaya çıkarmak. Norbert Wiener, insanla makineyi birleştirip sibernetik diye yepyeni bir alan yarattı. Karl Pearson, istatistikle biyolojiyi evlendirip biyometriyi kurdu. Onlar, mevcut haritaların kesişim noktalarında kimsenin daha önce görmediği yepyeni kıtalar keşfettiler. Peki bütün bu tarih dersi bizi nereye getiriyor? Asıl önemli soru şu. Tüm bunlar bugün bizim için ne ifade ediyor? Hatırlayın, uzmanlaşma çağını başlatan neydi? on dokuzuncu yüzyıldaki o başa çıkılmaz bilgiseli, insanların bu selde boğulmamak için kendilerini küçücük güvenli adacıklara hapsetmek zorunda kaldığı o büyük tufan. Şimdi bir de günümüze bakın. Bizim sorunumuz bir bilgi seli falan değil. Biz bir veri tsunamisinin ortasındayız. Bakın, kırk dört zettabyte ne demek hayal etmesi bile zor ama şöyle anlatayım. Bu veriyi D V D'lere kaydedip üst üste dizseydik, dünyadan Ay'a yirmi üç kere gidip gelebilen bir kule olurdu. Yani on dokuzuncu yüzyılın sorunu bugün bizim için adeta bir çocuk oyuncağı gibi kalıyor. Peki bu veri tsunamisinde nasıl ayakta kalacağız? İşin ironik yanı, cevap yine geçmişte Polimat'ta saklı. Polimat'ın hiç eskimeyen, zamanla daha da değerlenen bir süper gücü var, bağlantıları görmek. Ya da Aristoteles'in o muhteşem tanımıyla söylersek, birbirine hiç benzemeyen şeyler arasındaki benzerliği fark etme yeteneği. Yani analoji kurma sanatı. Ve bu gücün yarattığı mucizelere bakın. Tarihteki en büyük sıçramalar hep bu türden beklenmedik bağlantılardan doğdu. Leonardo bir kuşun kanadına baktı ve bir uçan makine hayal etti. Darwin, kayaların milyonlarca yılda nasıl katman katman değiştiğini gördü ve acaba canlılar da böyle mi evriliyor diye sordu. Alan Turing ise insan beyni ile bir hesap makinesi arasında bir köprü kurarak modern bilgisayarın temelini attı. Ve işte bu bizi bugünün en can alıcı sorusuna getiriyor. Yapay zekanın herhangi bir konuda bizden çok daha derin uzmanlaşabildiği bir çağda insana kalan en değerli beceri ne olacak? Tek bir kuyu kazıp olabildiğince derine inmek mi? Yoksa binlerce farklı kuyudan su çekip bunları bir araya getirebilen bir beyne sahip olmak mı? Belki de o hor görülen, dışlanan, amatör diye yaftalanan polimatın intikamı çoktan başlamıştır ve belki de gelecek her şeyi birbirine bağlayabilenlerin olacaktır.